Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videoda GTA 3 gizemlerine devam ediyoruz. Yine bu videoda sizlere birkaç tane daha GTA 3 gizeminden, göndermesinden ve easter egg'inden bahsetmeye çalışacağım. İlk olarak haritanın neresindeyiz? Haritanın tam olarak şöyle göstermem gerekirse bir saniye. Tam olarak şu noktasındayız. Burada bir stadyum var. Stadyumun hemen girişindeyiz. Neden buraya geldik? Burada Rockstar logosu var. Rockstar logosunu sadece burada değil, GTA 3'teki herhangi bir şehrin herhangi bir yerinde rahatlıkla bulabilirsiniz. Burada bir tane var. Onun dışında olabilecek yerlerden bazıları dijital tabelalar, normal tabelalar, NPC'lerin tişörtleri ve şapkaları ve şehrin dört bir yanındaki binaların üzerinde olan tabelalar veya direkt böyle olan tabelalar. Her yerde Rockstar logosunu görebiliyorsunuz. Rockstar Games'i bilmeyen yoktur herhalde diye düşünüyorum ama açıklamak gerekirse tüm GTA'ları yapan firma ve tüm GTA'lara kendi göndermesini yapmayı çok seven bir firma. Bu yüzden GTA 3'ün çeşitli yerlerinde çeşitli Rockstar logoları görebilirsiniz. O zaman hemen diğerine geçelim ama hiç videoyu kesmeyeceğim. Çünkü bu kamera ile ilgili bir şey. Kameraya tıklayaraktan iki kere tıklarsanız bu şekilde kuş bakışı görünümüne geçebiliyorsunuz. Kuş bakışı görünümü GTA 1 ve GTA 2'de olan görünüm. İlk 3 boyutlu kamera GTA 3'te geldi. Ve hani belki seri GTA 1 ve GTA 2 ile tanıyanlar vardır diye yabancılık çekmesinler diye de olabilir veya sadece bir gönderme olması amacıyla da koyulmuş olabilir. Her iki türlü de bence gayet kuş bakışı bir kamera açısı gayet güzel olmuş. Ama ben şahsen böyle oynamayı tercih ederim. O zaman hemen diğerine geçelim. Şu anda nereye geldik? Gördüğünüz üzere Joey'in mekanına geldik. Joey'in araba tamir veya işte bilmem ne yerine geldik. Tam olarak haritanın bu noktasında birinci şehrin hafif sağ alt köşesinde. Neden buraya geldik? Çünkü burada yine Harwood'daki olay gibi Tommy Vercetti'nin Harwood'a gitmesi gibi bir olay var. Bu da GTA San Andreas'la alakalı. GTA San Andreas başlamadan önce bizim ana karakterimiz olan CJ zaten San Andreas'ta yaşıyordu. Ama bu çete olayları yüzünden kardeşi Brian ölünce Liberty City'ye kaçtı korkudan. Çünkü tam olarak nasıl öldüğü bilinmiyor ama CJ onu koruyamadığı için öldüğü bilinen bir bilgi. Bu yüzden de korkudan ve birazcık da endişeden dolayı Liberty City'ye kaçıyor. Yani GTA 3'ün geçtiği şehre kaçıyor. Tabi bunlar Vice'den sonra oluyor. O ayrı konu. Ve CJ burada Joey ile tanışıyor. Yani Joey, bizim GTA 3'te görev aldığımız Joey aslında San Andreas'taki ana karakterimiz CJ ile iş yapmış olan birisi. İşte CJ araba çalıp Joey'e getiriyor. Joey de plakasını değiştirip kendilerine özel arabaymış gibi gösteriyorlar kayıtlarda. Böyle bir işleri vardı. Çok iyi gidiyorlardı ama CJ 5 yılın ardından Los Santos'a geri dönme kararı alınca GTA San Andreas başladı. Ve dediğim gibi Joey CJ ile iş yaptı. Tabi oyunda bir şey yok. Oyunda bir işte ben CJ diye bir adamla tanıştım diye bir olay yok. Ama Biz San Andreas'ın introduction'ından bunu biliyoruz. Joe ile birlikte iş yaptığını biliyoruz CJ'in. Böyle hani Liberty City'de Cloud Speed'den önce çok kişi yaşadı ve hani bu şekilde hikayeler var. Tommy Vercetti'nin olduğu gibi, bu şekilde CJ'nin olduğu gibi. Ben bu CJ'in daha önce hiçbir yerde anlatıldığını görmedim. O yüzden anlatmak istedim. Bu şekildeydi. O zaman hemen diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda yine Harwood'a geldik. Şöyle bir daha göstermek gerekirse haritada. Geçen bölümde de buraya gelmiştik ve Tommy Vercetti ile ilgili bir şey anlatmıştım. Şimdi yine buradayız. Peki neden buraya geldik? Burada bakın 8 Ball'un yeri var. Biliyorsunuzdur. Arabayı bomba takılabilen bir yer. Ve buranın arkasında bir tünel var. Tren tüneli, evet. Trenlerin geçtiği bir tünel ama tam yapılmamış. Ve tünelin içine doğru giderseniz burada 4 kişi göreceksiniz. Yani yanlışlıkla birini ezdim. Neyse. Bunların bir örgüt, bir tarikat olduğu düşünülüyor daha doğrusu ve buradalar. Öldürdüğünüzde onlardan molotof alabiliyorsunuz. Ayrıca oyunu sıfır halindeyseniz burada bir gizli paket oluyor. Yani garip, ilginç, biraz da korkutucu belki de. Emin değilim. Ama böyle bir tünelde bulunan 4 kişi var. Ve bunları öldürürseniz molotofla sanırım daha fazla oluyorlardı diye hatırlıyorum. Hatırlamıyorum tam olarak ne olduğunu ama bunlar bir şekilde daha fazla oluyorlardı. Bu şekildeydi. O zaman hemen diğerine geçelim. Arkadaşlar şu anda Salvatore'un malikanesi mi dersiniz, mekanı mı dersiniz bilmiyorum. Buradayız. Burada hatırlarsanız Salvatore Leon'dan görev alıyorduk. Ve şurada bir Bobcat var. Bu Bobcat'in burada tek başına durması, tabii şu an yakınlaştırmayınca gözükmüyor. Bu Bobcat'in burada tek başına durması apayrı bir gizemken bunun hayalet araba olduğu söyleniyor. Neden? Şöyle sniper'la baktığınızda, uzaklaştırıp yakınlaştırdığınızda bakın bunun rengi değişiyor. Ve bu yüzden bu Bobcat hayalet araba olarak geçiyor. Bakın bir kırmızı oluyor, bir yeşil oluyor, bir mavi oluyor. Değişiyor bu şekilde. Peki bunun rengi neden değişiyor? Şimdi biliyorsunuz menziller var ve San Andreas'a kadar, San Andreas'ta da kullanılan bir teknik bu. Menzil olayı kullanıldı. Menzil olayı nedir? Siz bir şeye yakın değilseniz o şey oradan yok oluyor. İlla ki atıyorum bir bina, bu binadan siz uzaklaşırsanız o bina haritanın orasından tamamen siliniyor. Ki oyununuz kasmasın, oyununuz kasmasın diye. Ve siz oraya yaklaştığınız zaman o bina geri geliyor ve daha önce durduğunuz yer siliniyor. Ve bu arabalarda da geçerli bir şey. Arabalarda da arabaların farklı farklı renkleri olduğu için mesela burada bir araba olduğunu düşünelim. Ben menzilim şu kadar olsun. Ben buraya geldiğim zaman oradaki araba siliniyor. Ve geri geldiğimde bu araba tekrardan burada oluyor ama rengi tutmuyor. Ve bu yüzden bu şekilde tekrardan yeniden spawnlanma olayı yüzünden bu bir hayalet araba ilan edildi. Tabii tek başına burada durması dediğim gibi apayrı bir gizem ama bu hayalet araba değil. Sadece tek başına orada duruyor. Onun dışında Salvatore'un malikanesinin içine girdiğimizde şöyle sesi açıyorum.
GTA 3'ün müziği çalıyor. GTA 3'ün müziği piyano ile çalınan bir müzik ve Salvatore'u biz öldürüyoruz hatırlarsanız ama öldürmemize rağmen burada birisi piyano çalıyor. Bu da korkutucu biraz. İçeri girdiğimizde şurada bir şamdan vardı. Bu şamdanın tekstürünü düzeltmişler. Eğer bilgisayar versiyonunda gelirseniz bu kafanızı sağa çevirdiğinizde yok olacaktır. Sola çevirdiğinizde gözükecektir falan filan. Bir yok olacaktır, bir gelecektir. Bunun nedeni ise bilgisayarda tekstürleri ayarlayamamalarıdır. Ama mobile çıkartırken ayarlamışlar. İstiyorum. Salvatore ölmesine rağmen bu arabalar burada duruyor. Hani burada artık ne işleri var? Salvatore öldüğüne göre bu mafya arabalarının içinde mafya adamları var biliyorsunuz. Peki bu mafya adamlarının Salvatore ölmesine rağmen burada işi ne? O da garip bir gizem. Bu şekilde bunu anlatmak istedim ve tamam, şimdi videoyu bitirebiliriz. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Umarım bilmediğiniz şeyler söylemişimdir size. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.